Bacıcanlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize köyden selamlar olsun. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Şöyle dedim, bir başlangıç yapayım sizlere. Şöyle bahçemiz, evimizin avlusu. Şöyle böyle de manzarası. Böyle canlarım. Ufak bir yer. Böyle Manisa Salihli Kurttutan köyünden herkese selamlar olsun. Eşim buralı. Burada doğmuş. Ben de buraya gelin geldim. Ama biz tabii ki burada yaşamıyoruz. Burada kayınvalidem, kayınbabam yaşıyorlar. Biz İzmir, Bornova Işıkkent'te. Biz de köy yerindeyiz. Köy yerinde yaşıyoruz. Böyle sizlere köy evini şöyle bir gezdireyim. Kayınvalidemin köy evi. Şu aşağıda karşısı tuvalet, banyo. Şu yan tarafta altta iki oda var. Ama biri kullanılmıyor. Diğeri de böyle kayınvalidemin kışlıkları, ıvır zıvırları var. Burası böyle.
Burası da böyle. Şurası salon. Diğer çiçeklerin olduğu yerdeki kapı yatak odası. Diğeri de ufak çocuk odası gibi. Burası da kayınbabamın annesi vardı. Allah rahmet eylesin, vefat etti. Burası da onun odasıydı. Şöyle. Daha önceki videolarımda da var benim köy evi vlog diye. Böyle. Şurada hep otururdu neneciğim. Allah rahmet eylesin. Rabbim bütün ölmüşlerimize rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun inşallah. Burası böyle. Burayı kullanıyoruz çoğunlukla. Yani bu bangoyu kullanıyoruz çoğunlukla. Yazın daha çok. Kışın da burayı böyle kullanıyoruz. Ama tabii ki yine bulaşıklar dışarıda yıkanıyor. Kayınvalidemin bulaşık makinesi yok. Elde yıkıyoruz. Burası da böyle. Burayı kullanmıyoruz. Burada böyle kuzine sobası var. Çoğunlukla yemekleri burada yapıyoruz. Fazla ocak tüp harcamıyor. Köy oldu mu? Öyle işte. Böyle. Bacıcanlar, burada Refik'in salıncağı var. Burada paşalarım uyuyor. Refik uyan. Refik uyanmış. Burası yatak odası. Şöyle. Yatağını çekmeden size göstereyim. Şöyle eski yüklükler olur ya bacıcanlar. Şöyle.
Onlardan var. Şurası onların banyosuydu. Yani eskiden gizli bir banyo yaptırmışlar. Banyosuydu. Burası da böyle işte. Şurada yatağı var. Öyle. Banyosuydu. Orayı iptal ettiler. Eski banyo zaten. Kapattılar orayı. Burası da diğer bir oda. Şöyle kapı sesinden artık kusura bakmayın. Buraya da böyle yüklüklerini, yataklarını, yorganlarını koyuyor. Biraz dağınık olabilir ama kusura bakmayın çünkü şu anda şey yapıyorlar, tütün dikiyorlar. Tütün fidanı yolmaya gittiler. Tarlaya kesik deriz biz, bahçe gibi bir yer, oraya fidan yolmaya gittiler. Tütün dikiyoruz. Tütün dikiyorlar. Tabii biz, eşim İzmir'de çalıştığı için biz fazla gelip gidemiyoruz çocuklarla. Böyle burası eski dam, yani ineklerin, kuzuların durduğu yer. Eskiden varmış ama şu anda yok. Eşimin dedesi vefat edince hepsini satmışlar. Yani bakamayız diye. Şu karşısı da komşunun, bize bağlı bir yer değil. Burası da bize bağlı tütünleri koyduğumuz depo gibi bir yer. Burası da böyle bacıcanlarım. Bir de arka tarafa doğru bahçemiz var. Ufak bir yer var. Şurada karşıda ufak bir kümes var ağacın altında. Ceviz ağacının altında. Orada da tavuklarımız, horozlarımız var. Böyle kanalıma abone olup izlerseniz, beğeni, yorum yaparsanız, HP puanlarınızı verirseniz, kısacası kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Beni izleyenler bilir ama izlemeyenler, yeni gelenler, yeni abone olanlar ya da bu videoyu görüp de abone olmayı tercih edip takipte kalanlar. İşte bizim de böyle. Burası köyümüz.
Böyle işte. Buradan da beni takip eden bütün can ablalarıma, bacılarıma, hepsine kucak dolusu selamlar olsun. Hepinizi öpüyorum bacıcanlarım, ablalarım. Destekleriniz için çok çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. İşte böyle. Köy vlog, köy evi turu olsun bu size. Paşalarımın odasında çekeyim. Eşimle benim söz aldığımız resim, fotoğraf. Refik'le dedesi, kayınbabam. Kayınbabamın ismi. Bu arada Refik'in ismi. Diğer oğlumun da Ali Yağız. Diğer oğlumun da benim babamın adı Ali. Yağız'ı da rüyamda görmüştüm. Anneannemi Ali Yağız olsun demişti. Öyle koyduk.
Köy evi vlog olarak olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Horozumuz. <laughs> Yok tavukmuş. Kendinize çok çok iyi bakın bacıcanlarım. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Lütfen yorum yapamazsanız bile videolarımı beğenirseniz, destek olursanız, kanalımı ilerletirseniz çok çok sevinirim. Yoksa böyle giderse kanalımı gerçekten kapatmayı düşünüyorum. O yüzden bana destek olursanız, videolarımı beğenirseniz, ufak da olsa bir yorum bile yapsanız çok sevinirim. Yorum yaparsanız, HP puanlarınızı verirseniz bana çok çok destek olursunuz. Hepinize çok teşekkür ederim şimdiden. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Takipte kalmayı, beğeni, yorum yapmayı dediğim gibi unutmayın. Tekrardan Manisa Salihli Kurttutan köyünden hepinize kucak dolusu selamlar olsun bacıcanlarım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.